İkinci sektörde sarı bayraklar var ve Sebastian Vettel bariyerlerde. Sebastian Vettel bariyerlerde. Direksiyonu yumrukluyor Sebastian Vettel. Sebastian Vettel bariyerlerde. Yarışın lideri yarışın dışında. Almanya'da Sebastian Vettel kendi evinde bariyerlerde. Şampiyonunun dönüm noktalarından birisi olabilir bu. Yağmur altında dokuz saniye farkla liderdi Sebastian Vettel ve bariyerlerde. Vettel yarış dışı. Vettel yarış dışı. Hockenheim'ın laneti bir kez daha Sebastian Vettel'i vuruyor. Bottas pite geldi. Yağmur bastırdı. İşler tamamen değişti. İşte pit stop. İçeriden lastikleri bekliyor Mercedes sürücüsü. İnanılmaz olaylar. Hülkenberg pitte, Grosjean pitte, Magnussen pitte. Bottas şu anda hala lastikleri bekliyor.
Kapat şunu.
Sebastian Vettel yarış dışı. Raikkonen liderliğe yükseldi an itibariyle. Bekledikten sonra Bottas şimdi lastikleri taktı.
Nihal, kapat.
Raikkonen lider, Hamilton ikinci.
Kahretsin!
Sebastian Vettel yarış dışı Almanya.
O yanındaki o geri zekalı.